Bugün dünyanın en komik videolarına bakacağız. Gülmeye hazırsan öncesinde kanala abone olmayı unutma. Ne oluyor? Aha. Aha abla gidiyor. <laughs> Abla gidiyor. Ablacım seni iyi bilirdik ya. <laughs> Biraz geç tanıştık ama olsun. Ayakkabıyı çekti. Sonra abla sonsuzluğa <laughs> doğru gitti. Bayağı o gitti herhalde ya. Nedir bu? Perde. O manzara geliyor. Oh yes. O nasıl manzara öyle? Hayatımda bundan daha havalı bir video görmedim. <laughs> Dünyanın en havalı manzarasına açılan perdesi. Çocuk nasıl taşınır? <laughs> Böyle taşınsa komik olur yani. Hani güvenli midir bilmiyorum ama aşırı komik ya. Ne oluyor? Pipet girmiyor mu? İyi vur şöyle heh. Şöyle heh. Oh çok iyi oldu. Afiyet olsun. Olan ablaya oldu. Garibim orada oturuyordu. Bak hiçbir şeyde elini sürmedi. Beyaz pantolon gitti ablaya. Ona yeni pantolon alacaksınız. Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Küçücük bir şey görüyorum bak. Heh, yuvarlandı. Ne gerek vardı şimdi yani? <laughs> Amaç neydi burada? Ana çiçek böcek bebek. Ne oluyor ya? Aa, o çiçeği koparacak. Çiçeği kopardı yedi. Abla çiçeği yedi yedi. Çocuk çiçeği yedi görmüyor mu? Diyeceğim de görmüyorsun tabi. Bir gün geldiniz arabanıza şöyle bir muamele yapılıyor. Ne yaparsınız? Ne yaptın? Araba gitti. <laughs> O depo falan suyla dolduysa o araba kesin sanayiye girecek. Aha at buzu gönder, telefon düştü. Sen ne kadar şanssız bir insansın ya. <laughs> Telefon düştü. Üstüne de buz geldi. Kırıldı mı? He. Kırılmış mı? Kırılmış. Kırılmış mı? He kırılmış ya. Geçmiş olsun. Balon üflüyor galiba da. Evet. Ne oldu ya? <laughs> Oha niye bu kadar şaşırdı bu çocuk? <laughs> Dünyanın en çok şaşıran çocuğu bu. Sen ne yapıyorsun? Ne o? Al emzik. Ne oluyor? Aa! <laughs> Emzik değilmiş ki ya bu. Ana bundan var mı hala? Vampir dişleri eskiden satılıyordu ya. <laughs> Bence çok iyi oldu. <laughs> Harbi yakıştı. Ortalığı su basınca bu senin rahatlık C iki seviyesi. Ha? <laughs> Bu C iki seviyesi rahatlık ne abi? Bu arada nereden çıktı bu C iki seviyesi muhabbeti ya? Abi hiç komik değil. Bizim C iki seviyesi rahatlık. Aynen kanka C iki seviyesi. Hayatımda böyle bir inşaat şakası görmedim. <laughs> Adamı duvara alçılamışlar ya. <laughs> Nasıl çıkacak o şimdi oradan? Oo bas. Bas triceps bas. Bas. Oho. <laughs> Sen basacaksın da biz göreceğiz. Abi şöyle yemekten önce fotoğraf çekenlere yapmak istediğim şey bu işte ya. Gerçekten uyuz oluyorum ya. <laughs> Yemekten önce foto nedir ya? Ah! Bak o da gitti onun yemeğini ona verdi. Sen gelir onun fotoğrafını bozarsan o da gider yemeği köpeğe verir. Burada şanslı köpek. Nasıl oldu bilmiyorum da hikayeden en şanslı en karlı köpek çıktı ya. Beleş cips. Ne yapıyorsun ya? Aha.
Aha. <laughs> Niye alıp çantaya atıyorsun? Yesene. Hayda. <laughs> Alıp alıp çantaya atıyor. Yemen lazım. Normalde yersin yani. Gerçek bir erkek asla eşi temizlik yaparken onu izlemez. <laughs> Evet. <laughs> Ben de ilk başta yardım edecek sandım da sonra anladım ama. Hani yardım etse zaten bu videoda olmazdı. Komik olmazdı. Çocuk adam bisikletle geldi. Ufak bir kaza. Oradan kafayı da vurdu. E, iyi ki kask takıyor. <laughs> Güzel bir oyunculuk yani. Ya şöyle bir şey oldu. Hani kaskı taktık bari işe yarasın gibi. <laughs> Gitti kafayı kendi kendine vurdu. Sonra bir döndü falan. Bu ne ya? Bu ne abi Çin'de? Ah, güneşten korunuyorlar. Oha bu ne? Bir şey diyeceğim, cüzdan maskesi gibi. Bu yaprakları nereden buluyorsunuz? <laughs> Çok saçma. Herkes sivrisinek gibi böyle mi geziyor? Bu ne yaprağı ya? Aramızda bilen var mı? Bu böyle insanlar güneşten korunuyormuş da abi. Güneş kremi sürseniz daha iyi olur ya. Tavuk için çok heyecanlı. <laughs> Ya senin tipini yerim. Ağzın niye titriyor senin ya? <laughs> Bence bak heyecandan değil, onun sağlık problemi olabilir. Ya umarım videoyu çeken kişi bir veterineriniz vardır ya. Çünkü köpek heyecandan dişi şıklamaz bence yani. Çok yaşa abi. Peçete var mı? Ne? Ne hayır? Ne dokunmasın mı oraya? Ana oraya. <laughs> Evcil hayvanı çıktı oradan. O garibimi sen niye oraya kapattın ya? Abi kayağa mı gidiyorsun? Galiba kayağa gidiyor da. Ne oldu? Ha balık. He bir tane yakalamış. Tebrik ediyorum abi. <laughs> Denizleri kurutmuşsun kral ya. <laughs> Az yavaş tut. Yarısını da gidin komşulara dağıtın ya. <laughs> Ekmek arası marul. Kedi gelecek kesin ya. <laughs> Bak ben ne dedim, kedi gelecek diye. Ha çok tatlı. Gerçekten seni yerim ya. Ne oluyor teknede? Bu nasıl bir görüntü ya? <laughs> Abi senin ayakta gelmen gerekmiyor mu? <laughs> Niye böyle görünüyor? Şöyle garip bir görüntü var burada. Afiyet olsun. O canım çekti. He, oha bütün yemek düştü. Bir şey diyeceğim. Tek parça mıydı o makarna? Tek parça makarna mı olur ya? Şuna bak, düşürdüğün zaman o etkiyle hepsi düşüyor gidiyor ya. Canım da çekmişti. Anneye yardım mı? Yoksa yardım değil mi? <laughs> Oradan alıyor yere atıyor, sonra yeri siliyor. Madem böyle yapacaksın yere atma. Hatta sen otur, daha güzel bir yardım olur. Çocuk adam. O ne ya, yürüyen bant gibi bir şey var. Aha. <laughs> Ya bu ne ya, bu ayakları havaya dikme ne? <laughs> Nasıl kaldın sen böyle? Ne kadar da tatlı ya. Aha ayı geldi.
Ayı geldi. Çocuk ne yapıyorsun? Ayı o. Hey çekilin, bir şey yapın. Ayı o. Yani çok da vahşi görünmüyor ama o kadar da yaklaşacak gibi değil. Yapma yapma, ne yapıyorsun? Köpek sandı herhalde onu ya. Bu ne ya? <laughs> Çocuğa tasma mı da bağladınız? <laughs> Bence okey yani. Güvenlik açısından bak köprüden falan geçiliyor. Bence okey. <laughs> Çok da tatlı bir tasması varmış ya. Tasma demeyelim de kemer diyelim. Kim bu telefondaki? Hadi söyle bakalım kim bu? Annen mi? Bakalım fotoğrafa. Annen fotoğrafı mı? Oo. <laughs> Bak ben bunu hakaret sayarım ya. <laughs> Bana çocuğum deseydi ki ya bu babama benziyor, gerçekten üzülürdüm. Ne oluyor ya? Çocuğun elinde timsahın ne işi var abi? Atacak şimdi bak timsahı. Aha attı timsahı. Aha. Aa, çocuklar üstüne gelir. Abi yakala. Ne yapıyorsun ya? Küçük çocuğun eline timsah mı verilir? Göreceğiniz en komik sörf videosu. <laughs> Bu nasıl gerçekleşti? <laughs> Vay bak üç metre yükseğe çıktı. Peynir. Ne o? Donmuş cheddar. Oha. Cheddar'ı şöyle fırlattı, duvara saplandı. Bu nasıl olabilir? Yuh, o cheddar yenmez abi, o bayağı Ninja Blade olmuş ya. Sen ne yapıyorsun çocuk? Ne yiyorsun? Afiyet olsun. Ne yiyemiyor? Limon mu yiyorsun ha? Bak ağzım sulandı ya. <laughs> Ya öyle tikim falan da yoktur da yani karşımda biri limon yiyince bak şu an tükürük bezleri full performans çalışıyor. Garson bey ne getirdiniz? Ne geldi abi? Yemek geldi. Açım ben ya. O ne be? Bu nasıl bir yemek ya? Geldin öyle havadan drop atar gibi, P U B G drop'u gibi attın onu ya. <laughs> Bu ne bu şimdi? Bu yemek nedir bilen var mı? Eğer kelseniz kumsalda saçınız olabilir. <laughs> Hem de sarı renk saçınız olabilir. Bayağı da iyi görünebilir. Şuna bak, futbolcu saçı gibi oldu abi. Kelsen bunu dene. Kız kardeşin Temu'dan aldığı yatağı gösteriyor. <laughs> Ya bu ne ya? <laughs> Hiç yorumları okumadın mı? Ölçülere bakmadın mı? Abi şöyle alışverişler yaparken yorumlara ve açıklamalara iyi bakın. <laughs> Ana ne kadar ucuz diye alırsın, bak bu gelir. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Komik videolar izledik. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanallara da abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.